Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Game of the Junior itibaren konsolayı başarılı olacak haber sürenin izleyicilerimiz tarafından tam yapmayı başarmış. Sevinen izleyicilerimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kalitleri sizlere özel olarak Umarız topladığımız kaderin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de tezi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili işte yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hiç varsanız arkadaşlar, biz, hiç her zaman bizim resimiz sizi çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.